Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ayşe Bağcı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefi halin malumunu anlatacağım. Öncelikle müzari fiilimizin başına gelen iki tane edatımız var. Birisi ma edatı, birisi la edatı. Bu iki edatımız müzari fiilin başına geldiği zaman harekelerinde hiçbir değişiklik yapmaz. Sadece anlamında değişiklik yapar. Ma edatı geldiği zaman şimdiki zamanı anlatır, olumsuzluk verir. La edatı geldiği zaman da gelecek zamanın olumsuzunu anlatır. Şimdiki anlatacağımız ma edatı müzari fiilin başına geldiği zaman yardım etmiyor, okumuyor gibi anlamlar verir. Şimdi size 3 tane fiil yazdım. Öncelikle burada bunları bir anlatmak istiyorum. Ketebe fiilini öncelikle müzari fiiline çeviriyorum. Yek tübü oluyor. Harace fiilini müzari fiiline çeviriyorum. Yehrucu oluyor. Nasara fiilini müzari fiiline çeviriyorum. Yen, yen, suru oluyor. Şimdi bu iki adet edatlarımızdan birisi bunların başına geldiği zaman harekelerinde hiçbir değişiklik yapmıyor. Bunun başına ma edatımızı eklediğimiz zaman ma yektübü, ma yehrucu, ma yensur oluyor. Ama anlamında ketebe fiili, yektübü fiili yazar anlamı iken ma geldiği zaman yazmıyor. Şimdiki zamanın olumsuzluğunu anlatıyor. Yehrucu fiili çıkar anlamındayken ma edatı başına geldiği zaman ma yehrucu çıkmıyor anlamı veriyor. Yensuru edatının başına ma geldiği zaman yensuru yardım eder anlamı verirken ma geldiği zaman ma yensuru yardım etmiyor anlamı veriliyor. Şimdi malumunu çekmeye başlayalım. Nefihal burada önce söylediğim gibi ma yensuru bir gayip erkek şimdiki halde yardım etmiyor anlamı verdi. Yani olumsuzluk verdi. Müzarinin harekelerinde hiçbir değişiklik yapmadı. Bakın müzarinin yine aynı son harfi kaldı. Bütün edatlarına hiçbir değişiklik yapmadı. Şimdiki halde yardım etmiyor anlamı verdi. Yani olumsuzluk verdi. Şimdiki zamana tahsis etti. Ma yensurani. Bakın yine burada da hiç herhangi bir değişiklik olmadı. Sadece anlamını şimdiki zamanın olumsuzu yaptı. İki gayip erkek şimdiki halde yardım etmiyorlar.
Ma yensurune. Bakın burada yine cemilik var, cemili vavu var ve nunları düşmüyor. Cemi gayb erkekler şimdiki halde yardım etmiyorlar. Şimdi şu parmağım Y parmağıydı. Şu parmağımın da sadece üst kısmı Y parmağıydı. Diğer parmaklarım hepsi T ile başlıyor. Mütekellim parmaklar da hemze ve nunla başlıyordu. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Ma tensuru bir gayip erkek şimdiki halde yardım etmiyor. Ma tensurani iki gaybe kadınlar şimdiki halde yardım etmiyorlar. Ma yen surne cemi kadınlar yardım etmiyor. Bakın burada yine ne yaptık? Ma yen surne hemen ikisini de cezimledik. Bu gaybe parmağım, kadın parmağım. Erkek parmağıma karşımdaki gördüğüm kişiye geçiyorum. Erkek parmağım. Ma tensuru sen bir hazır erkek yardım etmiyorsun. Ma tensurani siz iki hazır erkekler yardım etmiyorsunuz. Ma tensurune siz cemi erkekler yardım etmiyorsunuz. Kadın parmağıma geçtim. Muhataba parmağım. Ma tensurine sen bir hazır kadın şimdiki halde yardım etmiyorsun. Ma tensurani siz iki kadınlar yardım etmiyorsunuz. Ma tensurne bakın ne yaptım yine burasını şeddeledim. Siz cemi hazır kadınlar yardım etmiyorsunuz. Ma ensuru ben yardım etmiyorum. Ma nensuru biz yardım etmiyoruz. Görüldüğü gibi hareketlerinde hiçbir değişiklik yapmadı. Sadece ne şimdiki zamana tahsis etti zamanı. Sadece olumsuzlaştı. Şimdiki bir de buradaki fiillerimizi görelim. Ma yektübü şimdiki yazmıyor anlamı verdi. Ma yeşkuru şükretmiyor anlamı verdi. Ma yehrucu çıkmıyor anlamı verdi. Ma yeskünü yerleşmiyor anlamı verdi.